Merhaba çocuklar. Merhaba Arya Defne.
Merhaba.
Merhaba. Evet, bugün bir sürü halkalarımız var burada. Arya Defne bize çok güzel bir oyun öğretecek. Hadi bakalım. İstersen beraber oynayalım mı?
Olur. Bak bu kırmızı alta geliyor.
Tamam.
Bu da buraya geliyor.
Bir tane de ben yapayım.
Bu da buraya geliyor.
Bunu ben yapabilir miyim?
Evet.
Tamam. Hop. Çok eğlenceliymiş bu.
Hop.
Çok güzel. Başka ne var?
Hop.
Sonra bu galiba.
Evet. Ama o çok zordu.
Evet, çok zor. Onu da koy bakalım.
Bip. Ay bip.
Aa, yapamadı.
Bip yapamadım.
<laughs> Yapamadın.
Bip.
Yapamadın. Olmadı.
Bip.
Olmuyor. <laughs> Yapamıyor.
Bip. <laughs> Bip.
<laughs> Yapamadın. Aa, hala olmuyor.
<laughs>
Yapamıyorsun. <laughs>
Bip.
Ya yakından bile atamıyorsun. Evet, işte oldu. Bu çok güzel bir şeymiş. Ama bu böyle oynanmıyor. Nasıl oynanıyor biliyor musun?
Nasıl?
Öğreteyim mi sana? Hadi dök bunların hepsini, ben sana öğreteyim. Ama bunu sen biraz zor yapabilirsin. <laughs> Fırladı. Ver. Koy bunu buraya. Bak şimdi gösteriyorum. İyi izle, tamam mı? Bundan mı başlıyoruz?
Evet.
Aa, çok güzel görünüyorsun. <laughs> Bak şimdi bunu alıyorsun böyle. Bak şimdi elim burada ya. Hop. Yapamadım, bir dakika. Hop. Bir daha yapamadım. Hop. İşte oldu. Yani biraz uzaktan atman gerekiyor. Dene bakalım.
Hop. Ama biraz uzaktan atıyordum.
Biraz yaklaş bakalım.
Yaklaştım.
Hı, at. Bak şöyle atmaya çalış. Şöyle. Hop. Bak ben de yapamıyorum. Hop.
Ay. Biraz daha yaklaşayım.
Dene bakalım. Biraz daha yaklaş. Tamam.
Hop.
Aa. <laughs> Hadi bir daha dene. Aa, olacaktı. Az kaldı. Başarabilirsin Arya. Yaptın. Al bakalım bunu da.
Olmadı. Bir daha olmadı.
Bir daha olmadı.
Bir daha.
Bir daha olmuyor.
Ya da yaklaşayım.
Biraz daha yaklaş. Yine olmadı.
Olmadı.
Yine olmadı.
Bir daha olmadı.
Bak ben bekliyorum. Sıra bende. Hah, bravo. İşte sıra bende. Bakalım atabilecek miyim? Hop. Olmadı.
Atamadım. Ben deneyeyim bakayım seninkine.
Tamam, dene. O zaman bunu da ben deneyeceğim.
Ay olmadı.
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 Biraz daha yaklaşayım.
Oo, çok yaklaştın ama. Ama Arya sen çok yaklaşıyorsun. Biraz uzaklaş.
Biraz geri gideyim.
Hala yapamadın.
Aa, atamıyorsun. Evet, sıra bende o zaman.
Çok uzatmıyoruz ya kollarımızı ondan.
Evet. Tamam, biraz daha yaklaşabilirsin istersen.
Yaklaştım.
İyice yaklaştın ha. At hadi.
Olmadı.
Olmadı. Olmadı.
Ya da yaklaşacağım.
<laughs> Hileci Arya Defne hileci.
<laughs>
Ama hile yapıyorsun Arya Defne. Başardın ama çok yakından başardın. 2 tane kaldı. Hadi bakalım. O zaman. <laughs> O zaman gel. Blue color, blue color, where are you?
Where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Here I am, here I am, how do you do?
Blue.
Blue. Aa, nerede blue? Neyse neyse. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Red. Aa, nerede bu red? Neyse neyse. Aa, buradaymış. Kim koydu onları buraya?
Ben.
<laughs>
Sefer ben söyleyeceğim bunların.
Evet, çok güzel bir oyundu. Hadi o zaman. Yeter bu kadar.
Hayır.
Yeter yeter.
Bu saat.
Tamam o zaman sen bir bay bay yap. Beraber oynayalım biz seninle. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Woohoo.